Ülkü Ocakları Başkanı, MHP'li Başkanı makam odasında dövdü. Kayseri'de MHP'li Sarız Belediye Başkanı Baki Bayrak, işe düzenli gelmeyen Ülkü Ocakları Sarız İlçe Başkanı Mustafa İnce'nin belediyedeki işine son verdi. Olaya kızan Kayseri Ülkü Ocakları Başkanı Ali Çelik, beraberinde bir grupla birlikte belediye binasına gelerek, iddiaya göre Başkan Bayrak ve Muhasebe Müdürü Osman Akpınar'ı başkanlık makamında darp etti. Kayseri'de MHP'li Sarız Belediye Başkanı Baki Bayrak, iddiaya göre işe düzenli gelmeyen Ülkü Ocakları Sarız İlçe Başkanı Mustafa İnce'nin belediyedeki işine son verdi. Olayı haber alan Kayseri Ülkü Ocakları İl Başkanı Ali Çelik, beraberindeki bir grupla Sarız Belediyesi'ne gitti. Belediye başkanlık makamında bir araya gelen Belediye Başkanı Baki Bayrak ile Ali Çelik tartışmaya başladı. Tartışma kısa süre sonra ise yumruklu kavgaya dönüştü. Çıkan arbedede Belediye Başkanı Baki Bayrak darp edilirken, Belediye Muhasebe Müdürü Osman Akpınar da yaralandı. Belediye Başkanı Baki Bayrak ile Muhasebe Müdürü Osman Akpınar'ı makamında darp ettiği iddiasıyla gözaltına alınan Ülkü Ocakları İl Başkanı Ali Çelik, ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Kavganın ardından görüntüler ortaya çıktı. Yaşanan arbedenin ardından Başkan Baki Bayrak'ın makam odasının görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde makam koltuklarında yer yer kan izlerinin olduğu görülürken, birçok eşyanın kırıldığı da kameraya yansıdı. Belediye paylaşımını sildi. Öte yandan yaşananların ardından Sarız Belediyesi'nin resmi sosyal medya hesabından bir açıklama yapıldı. Açıklamada, bugün Sarız Belediye Başkanımız Baki Bayrak ile Ülkü Ocakları muhatap alınarak bazı basın yayın organlarında çıkan haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur, ifadelerine yer verildi. Yapılan açıklama belediyenin resmi sosyal medya hesabında paylaşıldıktan kısa süre sonra kaldırıldı. Bahçeli Hüdapar'a ne diyecek? Hüdapar ilk 4 maddeyi hedef aldı. Ettikleri milletvekili yeminini çabuk unuttular. AKP listelerinden meclise girmişlerdi. Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, biz, 4 maddeyi değiştirelim, demiyoruz. Bu maddelere, zinhar değiştirilemez, demek gelecek nesillerin iradesine ipotek koymaktır. Bu doğru bir şey mi değil mi gelin bunu tartışalım, diyoruz, dedi. Hür Dava Partisi Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Anadolu Yayıncıları Derneği'nde konuştu. Herkesin kendine göre kırmızı çizgilerinin bulunduğunu söyleyen Yapıcıoğlu, herkesin kırmızı çizgileri cebinde dursun. Masanın üzerine konursa bir araya gelip anayasa yapamıyoruz, dedi. İlk 4 madde değiştirilemez demek geleceğe ipotektir. Anayasanın değiştirilemez maddelerine de değinen Yapıcıoğlu, şunları söyledi. Biz buradan, işin felsefesinden yola çıkarak diyoruz ki, anayasayı yapanlar gelecek nesillerin iradesine ipotek koymasınlar. Asla değiştirilmesi mümkün değildir, dediğiniz bir madde bugün için size beşerin bulabildiği en iyi yol, en iyi yöntem, en iyi sistem olabilir ama gelecekte de bu böyle olacak diye kimse iddiada bulunamaz. Şu anda biz bu maddeleri değiştirelim falan demiyoruz. Hiç öyle bir beyanımız yok. Diyoruz ki şu veya bu madde değiştirilemez diye bir şey koyduğunuzda kıyamete kadar bu böyle devam edecek.
Hiç kimse değiştiremez. Bunu bizim çocuklarımız, torunlarımız, onların da torunları değiştiremezler. Bu doğru bir şey değil. Biz, 4 maddeyi değiştirelim, demiyoruz. Yani biz dili değiştirelim, biz bayrağını değiştirelim, biz başkenti değiştirelim, şunu değiştirelim, bunu değiştirelim diye bir teklifimiz yok. Diyoruz ki bu maddelere, zinhar değiştirilemez, demek gelecek nesillerin iradesine ipotek koymaktır. Bu doğru bir şey mi değil mi, gelin bunu tartışalım, diyoruz. Hüdapar'ın eski genel başkanı İshak Sağlam da anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilebileceğini ifade ederek, 5 darbeci general yazıyor, biz de bunu ilah seviyesine çıkarıyoruz. Bunu eleştiremezsiniz, değiştiremezsiniz, değiştirilmesini teklif dahi edemezsiniz, düşüncesi akla ve mantığa uygun değil, demişti. Anayasanın ilk 4 maddesi nedir? Bir devletin şekli. Madde 1, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. 2. Cumhuriyetin nitelikleri. Madde 2, Türkiye Cumhuriyeti, toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde, insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. 3. Devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti. Madde 3, Türkiye Devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı, şekli kanununda belirtilen, beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı, İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. 4. Değiştirilemeyecek hükümler. Madde 4, Anayasanın 1. maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile, 2. maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve 3. maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Diğer yandan Devlet Bahçeli klasik otomobiliyle Ankara caddelerinde gezdi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, klasik otomobiliyle Ankara caddelerinde gezdi. MHP'nin paylaştığı videoda Bahçeli, otomobili sürerken, arka fonda ise Ferdi Tayfur'un "Bu Bana Yeter" şarkısı çaldı. Bahçeli'nin otomobilindeki nazar boncuklu muska ve elindeki tesbih dikkat çekti. MHP Genel Başkan Devlet Bahçeli, klasik otomobiliyle Ankara caddelerini gezdi. MHP'nin paylaştığı videoda Bahçeli, otomobili sürerken, arka fonda ise Ferdi Tayfur'un "Bu Bana Yeter" şarkısı çaldı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin geçici meclis başkanlığı görevini devretmesinin ardından MHP'nin Twitter hesabından, "Bu Bana Yeter" notuyla bir video paylaşıldı. Bahçeli'nin 06 TCD 009 plakalı klasik otomobili ile Ankara caddelerinde gezdiği videoda Ferdi Tayfur'un "Bu Bana Yeter" şarkısı çaldı. Bahçeli, otomobilini kendi sürerken parmağındaki yüzük, elindeki tesbih ve dikiz aynasında nazar boncuklu muska dikkat çekti.